Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kahve yapalım dedik ve farmasiden aldığım metal temizleyicisiyle cezvelerimizi temizlemiştik. Tertemiz oldu ve şöyle güzel bir bol köpüklü kahve yapalım. Nasıl kahve bol köpüklü olur onları hep birlikte görelim ve şimdi pişirmeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farmasimizin bu cezveyi nasıl temizlediğini, nasıl parlattığını görüyorsunuz. Çok harika arkadaşlar. Daha önceki videomda da sizlerle paylaşmıştım. Evet, şimdi kahvemize başlayalım arkadaşlar. Önce filcan başına birer tatlı kaşığı kahvemizi ilave edelim. iki. Ben üç kişilik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle üç tatlı kaşığıyla da şöyle bir buçuk tatlı kaşığı şekerimizi ilave edelim. Önce şöyle güzel bir karıştıralım. Orta şekerli arkadaşlar bu benim yaptığım. Böyle iyice şekerle kahveyi birbirine böyle iyice içinde kuru suyunu koymadan kuru bir şekilde karıştıralım ve sonra içine suyumuzu ekleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi de böyle iyice çırpalım, topaklanma olmasın. Burada iyice karıştıralım. Şimdi ocağımızı alalım arkadaşlar. Ocağımızı da en küçük gözüne alalım ve altını kısalım. Şöyle biraz karıştıralım arkadaşlar. İyice ısınmadan. Arkadaşlar cezvemi gördükçe içim açılıyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle hep birlikte içelim inşallah.
Evet, şimdi yavaş yavaş köpüklenmeye başlıyor. Biraz daha bekleyelim ki köpüklerini filcanlarımıza alacağız arkadaşlar. Altını şöyle birazcık açalım. Köpüklerimizi şöyle alalım. Evet, böyle bu şekilde köpüklerini alalım. Kahvemizi çok böyle kaynatmayalım arkadaşlar. Fokur fokur kaynatmayalım ki ne böyle acı olmasın. Önce böyle köpüklerini alalım filcanlarımıza. Sonra köpüğünü alıp bitirdikten sonra bir tık daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım arkadaşlar. Evet, böyle iki taşım böyle kaynatalım. Evet, inşallah kahvemiz şöyle bol köpüklü, harika gözüküyor. Tekrardan ocağımızı alalım. Şöyle iki taşım kaynatalım. Altını kapatıp ocaktan alalım arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi kaynıyor arkadaşlar kahvemiz. Kapatalım. Ve şimdi filcanlarımıza koyalım. Evet, filcanlarımıza dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok harika oldu. Görüyor musunuz? Bu şekilde bol köpüklü kahvemiz.
Evet arkadaşlar, kahvemiz bol köpüklü oldu. Evet arkadaşlar, kahvemizin yapımı bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz destek ve yorumlarınızı, en önemlisi de e, zil butonunu açmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.